Perviz Alemdar Production.
Devlet mermisi. Senden hesabını sorarlar. Parasını vereyim mi?
Yok. Senden alacağım öyle üç beş kuruş değil.
Sabitleyelim mi?
Sen ne diyorsam onu yap. Pansumanı tamam mı?
Tandonu yaptım. Sabitledim. Birkaç saat idare eder de kurşunu kim çıkaracak?
Sen geç şöyle. Ben çıkarırım.
Tamam. Yüzünü açın. İşte halkımızın en alçak, en azılı düşmanı elimizde. Nihayet başkanımızın intikamını alacağız. Yargılanmak üzere Kandil'e götürülecek.
Gelinim nerede?
Hainler neredeyse orada.
Memati tek gelmemiş. Polat'la Abdüle ile gelmiş.
Dilim dilim doğrarım lan sizi. Defolun. Hadi. Hadi.
Pusat dua et ölmemiş olsun.
Ölmedi abi. Öldürecek olsam çoktan öldürürdüm.
Lan senin adın nefes zarar.
Yavaş. Seni aradık ki gel buraya adamını al diye. Sen daha telefonda bizimle maytap geçiyorsun.
Oğlum senin işin gücün mü yok?
Bu senin adamının işi gücü yok. Polisi arayıp bütün adamlarımı şikayet ediyor. Birine bir şey diyeceksen 50 yaşındaki adama de. Bana değil.
Yeter. Yeter.
Allah'ını seven benimle bu itin arasına girme.
Allah'ını seversen bir sus Zaza.
Söylediklerinde yanlış bir şey var mı?
Eşref Bey, ben çıkarımı kolluyor olabilirim. Ama hiçbir zaman kendi çıkarımı vatanımın, milletimin çıkarından farklı görmedim.
Mete Bey, sana köşene çekilmen söylendi. Sen ısrarla her olaya müdahale olmaya çalışıyorsun. Adam terörle mücadele etmek için uğraşıyor, sen arkasından iş çeviriyorsun.
Polat Alemdar'ın her yaptığı doğru mu? Şahmeran'ı asması yarar mı verdi, zarar mı?
Mete Bey, ben seni her yerde savunmaya çalıştım. Hayatta en kötü şey savunacak hiçbir şeyinin kalmaması. Sen kredini tüketmek üzeresin.
Devlet bir kişinin inisiyatifine bırakılamaz. Bırakılırsa o adam kendi bildiğini okur. Sonunda da kaybeden o şahıs değil, devlet olur.
Bu söylediklerini biz de hesap ediyoruz, merak etme. Sen benden ne istiyorsun, açık konuş.
Ben çok hata yaptım. Ama yaptığım hataların hiçbiri ihanet değil, hata. Bu hatalardan da gerekli dersleri çıkardım. Bu devlet beni bir köşede oturup olanları izlemem için yetiştirmedi.
Tekrar soruyorum Mete Bey, ne istiyorsun?
Ya Polat Alemdar'a beni anlatın ya da siz anlatamıyorsanız bizi bir araya getirin, kendim anlatayım.
Pozitif konuş, pozitif.
Cemal nerede?
Ee?
Şimdi ne yapacağız usta?
Bilmiyorum Memati.
Abi sen gidip Selvi'yi görsene. Bak görüş saati geçti.
Karayı kurtaralım, gider görürüz.
Abi nerede olduğunu bile bilmiyoruz. Nasıl gidip kurtaracağız?
Pozitif olursan kurtarırız. Oğlum, halden anlasana. Kızın yanına gidip ne diyeceğim?
Bana vereceğine kızcağıza pozitif versene.
Mete Bey seninle buluşmak istiyor.
Sebep?
Çok yükleniyorsun da ondan.
Ben mi yükleniyormuşum? Öldürmüyorum, daha ne istiyor?
Öldürmediğine göre daha beterini planlıyorsun. O da bunu biliyor.
İnsanlara yaptığının bedelini cezaevinde çekmesini istiyorum.
Bunu yüzüne söylemek istemez misin?
Ben lafımı esirgemem.
Herkesin pişman olma hakkı vardır.
İhanet içinde olsa bile mi?
Bu ihaneti bilerek yapıyorsa hayır. Ama insanlar bilmeden ve istemeden de inandıkları ve hizmet ettikleri değerlere ihanet edebilirler.
Bilmeden nasıl ihanet oluyormuş?
İhanet bilmeden olmaz. Ama benim kastettiğim hain olmadığı. İhanet kişinin kullanılması. Hainlik ise kişinin bu duruma isteyerek hizmet etmesidir.
Mete'nin sizin için hizmetleri olduğunu biliyorum. Ama buna rağmen hain olup olmadığına kim karar verecek?
İhtiyarlar senin karar vermeni istiyor. O yüzden de senin görüşmende fayda var.
Şu işlerimi halledeyim, görüşürüm. Ne yapıyoruz? Geçiyor muyuz başkanlık sistemine?
Bakıyoruz. Niye sordun? Sen böyle şeyleri merak etmezdin.
Toplum çok gergin. Spordan siyasete, terörden ekonomiye geçiş dönemindeyiz. Yeni toplumsal kurumlar, yeni toplumsal aktörler çıkaracağız. Bu geçiş dönemini dikkatli takip etmek zorundayız. Üstümüze oyunlar oynayan emperyalistler en kolayıyla bu gerginlikten faydalanır. Yoksa başkanlık da olur, yarı başkanlık da, parlamenter sistemde.
Mesele ne olursa olsun vatandaşlarımızın ve insanlarımızın devlete olan inanç ve güvenini kalıcı olarak tesis etmek.
Önemli olan milleti millet yapan değerleri ön plana çıkarmak. Ve ayrıca geleceğe dair ortak bir hedefte insanları buluşturmak. O da net. Türkiye'nin büyük devlet olacağına, cihanı şumul olacağına insanları inandırmak.
Ajan satmış bizi. Arkadaşlar silahlanın. Hadi arkadaşlar sıra sizde. İlk savaşınızı vereceksiniz. Benim örgüt dokümanlarını yok etmem lazım.
Hadi arkadaşlar. Hadi arkadaşlar.
Arkadaşlar ben teslim oluyorum. Siz de kendinizi boşuna öldürtmeyin.
Dur, ne yapıyorsun, ajan mısın sen?
Teslim oluyorum, ateş etmeyin. Teslim oluyorum.
Geç. Geç şöyle.
İçeride kaç kişi var?
3 arkadaşımız daha var. Üniversite öğrencisi.
Silahları bırakıp teslim olun. Size zarar vermeyeceğiz.
Geç şu tarafa. Abdülhey, siz burada kalın.
Sen ne yapacaksın abi?
Çocukları sürdüğüne göre arkadan bir yerden çıkacak.
At silahını, öldürtme kendini.
Size teslim olacağım ölürüm daha iyi. Siz ancak öldürmeyi bilirsiniz zaten.
Sen bunun için mi savaşacaksın bizi? Arkadan sıvışıyordu başkanımız.
Hepiniz hainsiniz.
Bunları istihbarata teslim et. Tamam abi.
Kan kaybediyorum. Beni hastaneye götürün.
Sen bir yere gitmiyorsun. Seninle daha işimiz var.
Pişmanlık yasasından yararlanmak istiyorum. Bir suç işliyorsunuz. Size pişmanlık yasasından yararlanmak istiyorum dedim.
Abdülhey, sence bu pişman olmuş mu?
Daha değil abi.
Ne istiyorsanız sorun söyleyeyim. İşbirliğine hazırım.
Cemal, parayı Kandil'e nasıl götürecek?
Kara mı? Benim haberim yok böyle bir şeyden.
Bu da pişman olmamış Abdülhey.
Abi bunun nabzı düşmüş. 10 dakikaya gider.
Beni hastaneye götürmeniz lazım. Size söyledim, bilmiyorum.
Bilmiyorsan işime yaramazsın. Niye yaşatayım ki seni?
Şahan nakliyatçılık yapıyor. En önemli, en gizli sevkiyatları o yapıyor. Kara Cemal'in elindeyse gideceği adam Şahan'dır.
Aferin. Bak şimdi pişman olmaya başladın. Nerede bulurum uşağını? Ha?
Amirim burada bir şey var. Buraya kamera gizlemişler.
Durun. Bundan sonrasını ben hallederim.
Yeter be Leyla, yedin bitirdin beni.
Evde ne bulduğumu öğrenmek istemiyor musun? Sen bilirsin.
Evde ne bulduğumu öğrenmek istemiyor musun? Sen bilirsin.
Hadi Leyla, anladık işte. Naz yapıyorsun, tamam.
Selvi'ye dua et, yoksa açmazdım.
Leyla, Allah aşkına söyle ne buldun? Ölüyorum burada.
Şu kadarını söyleyeyim. 31 Mayıs'a yetiştireceğim Selvi'yi.
Sen bana bu kıyağı yaptın ya. Ben de sizi evermezsem bana da Memati demesinler.
Şahan nerede?
Bilmiyorum. Aa! Yemin ederim bilmiyorum. Telefon açtı. İşim var, geç geleceğim dedi. Ah, bacağım.
Cahit, bunu kapat bir yere.
Yemin ederim.
Kapıyı da temizleyin. Adam geldiğinde fark etmesin.
Tamam abi.
Abi yavaş. Bacağım.
Efendim Erhan? Ne? Leyla'nın haberi var mı? Tamam gülüm.
Ne olmuş abi?
Hakime Hanım yok muydu? Oğlu rahatsız olan. Bizim hastaneden biri çocuğu kaçırmış.
Allah Allah. Millet kafayı yemiş. Abi aklıma bir şey geldi ama.
Ne?
Yok abi, o kadar da değildir.
Söylesene Abdülhey.
İnci yengeyi birileri kandırmış olmasın?
O kadar da değildir Abdülhey.
Güzel. Güzel. Gel. Gel benimle. Güzel. Örgüt arabalarımız uzak takip yapacak. Ne olur ne olmaz diye.
Başkan, beni de strese soktun. Altın mı taşıyoruz, ne taşıyoruz?
Altından kıymetli. Görünce anlarsın.
Tarihe geçeceksin başkan. Örgütte artık kimse karşında duramaz.
Doğru söylüyor Cemal. Çok yakında sen tarih olacaksın.
<laughs> Kara, sen rahat git diye her türlü konfor hazırladım. Bindirin. Şoförler de binsin. Eskortları da alın. Hadi yola çıkıyoruz.
Nerede lan bu adamlar? Ne istiyorsunuz benden? Ben kendi halinde bir nakliyeciyim.
Biz de kendi halimizde yolcularız. Ama bir arkadaşımız eksik. Madem nakliyatçısın bilirsin. Kara nerede?
Kara da kim? Öyle birini tanımıyorum.
Gazetede mi okumuyorsun? Polim yapacağım bari doğru dürüst yap.
Karayı nereye gönderiyorsunuz?
Nereye gittiğini bilmiyorum.
O zaman işime yaramazsın.
Durun. Beni öldürmezseniz yerini öğrenirim. Tırlarda GPS takip cihazı var.
Geç bakalım şuraya.
Bu iki tırdan birinde. Doğuya doğru gidiyorlar.
Yalan söylüyorsan gelip seni bulurum. Anladın mı?
Anladım.
Aç.